Okey, başladık. Birazcık ses yükseltiyoruz. Şimdi neyle girdim? Elimizde ne var? Elimizde bir şeyler var işte. Pax var elimizde. Pax'ı uzatmayı düşünüyorum. Pax'ın uzun versiyonunu hiç kullanmadım daha önce. Var mı bir şey? Herhangi bir şey yok. Bu kadar gürültü yapmanıza gerek de yoktu aslında. Gidip görevleri tamamlayalım. Ee, bugün bayağı video farmlama günümdeyim. Video farmlıyorum. Ama bunun yanına daha farklı oyunlar farmlamalıyım. Ayrıca dediğim gibi bir podcast kanalı açtım. Orası için en azından yarın çekim yapmalıyım. Sonrasında bir emin olmamakla birlikte bir seyahat planım var. Onu gerçekleştirmem gerekiyor. Sonrasında da dönüp tekrar bu işlere devam etmem gerekiyor. Belki bir bakalım bir şeyler bir şeyler. Çok dillendirmemen gerekiyor olmasını istediğin şeyleri. O yüzden siz de olmasını istediğiniz şeyleri çok dillendirmeyin. İlişkiniz bile, ilişkinizi bile çok dillendirirseniz kendi nazarınız veya etrafınızdaki insanların nazarı değer. Eh be kedicim be, eh be kedicim be. Çık ekranın önünden. Şşş, kime diyorum? Ya yat ya çık. Hı, aferin, otur öyle bakalım. Otur. Ben görebileyim ki oyun oynayabileyim. Bak şu an can barımı hiç göremiyorum mesela. Vuracağım bir tane o tatlı sukutuna tokatı. Göreceksin ondan sonra.
Elimin ucunu yaktım galiba birazcık. Oo. Tamam, gördük. Bu silahın eğim kısmını seviyorum. Eğim alma konusunda gayet rahat. Yani doktor perkümüz olmasa gerçekten çıkardı bu perk. Öyle bir yerdeler. Biz bir tane çanta bir basalım mı? Ne yapalım? Basalım. Bunun haricinde de bir takım araştırmalar yapmam gerekiyor. İşte bu. Şimdi tarım aletlerini görünce fark ettim. Birkaç tarım aletiyle ilgili bir araştırma yapmam gerekiyor falan filan. Aslında çok yoğunum gibi ya. Yani çok boş ve çok yoğunum aynı anda. Ve üç boyutlu yazıcı modelime karar veremedim hala. Hali hazırda bir mini modeller var ama o modeller de beni çok tatmin etmiyor. Birazcık kar zarar hesabı yapmam gerekiyor. Çünkü filament alma konusunda ya bu adamlar diğer tarafta. Çok fazla karga var. Eh be, eh be. Üç tane kargo koymuşlar ya.
Kulağım çok dağıldı, kulaklığımı düzelttim, sesini yükselttim. Ellerimizi gerdik, açtık. Oynamaya hazırız. Şu duvardaki şey... Aa, başlayacağım artık oyun tarzınıza. Hmm. Bakalım nerelerdeler. Eksi bir. Hadi bakalım kaldıracak kim var seni. Niye bu kadar takıldı ya? Şu adamın bir öldüğüne emin olalım. Ben kurşunlarımın özel mermi olduğunu unuttum. Boşu boşuna harcadım.
Evet. Şimdi video boş geçmesin diye normalde sizle iletişim kurmam ve konuşmam gerekiyor. Fakat çok da konuşabilecek bir modda değilim. Neden çok konuşabilecek bir modda değilim? Çünkü bugün, e, çok fazla konuştum. Ve o kadar fazla konuştuğum videolar o kadar boşa gitti ki hangisinin gerçekten dolu sonuçlanacağı ile ilgili bir, e, şey bulamıyorum. Burada şeyler var. Şöyle yapacağım. Kapı açılmıyor galiba. Vurdum. Öldü. Güzel. Rush. C. Okay.
Dün gece özellikle o kadar çok video çektim ve hepsi boşa gitti ki birazcık can sıkıcıydı. Neden can sıkıcıydı kısmına gelecek olursak da tekrarca Go exit. Ee, yani bir sürü şey anlattım ve dediğim gibi bir sürü şey çok boşa gitti. Ki insan üzülüyor anlattığı şeylerin boşa gitmesi. Ama bazen şeyler de böyledir yani. İnsan ilişkileri de böyledir. Anlatırsın anlatırsın her şey boşa gider. Ee, iyi ki burada şey yokmuş. Varil. Siz beni anladınız demek istiyorum. Ray, Yeris Cantere, yo, Yeris Cantere. Santa Salut'un Yeris Cantere şarkısını dinledim bu şeyden önce. Videodan önce. Sevdiğim bir Latin rapçi kendisi. Latin olması gerekiyor. Ya bu adam niye bu kadar uzatıyor mesela? İş işte bitti, savaştık. Hadi exit kardeşim. Exit kardeşim. <clears throat> Gayet güzel hitler attık. Güzel şeyler yaptık. Güzel güzel videomuzu çektik. Pax keyifli bir silahmış ya. Bu kadar seri olduğunu bilmiyordum Pax. Bu arkadaş ne yapıyor? Elinde mızrak mı vardı onun? Elinde mızrak varsa şey kasıyor. Perk kasıyor.
Al işte. Böyle bir zeki bir arkadaş. Bak yine aynı şeyi yaptı. Delirmek üzereyim ya. Easy man. Okey. Bu sığırlara rağmen iyi bir oyun kazandık. Huh. Güzel bir kayıt. İki mi öldürdüm, üç mü öldürdüm? Kaç öldürdüm acaba? Killer bende kalmadıysa eğer büyük ihtimal K S yemişimdir. Çünkü o ilk duvarın oradan vurup sonra dinamit atmam olayları çok değiştirdi. Okey, iki öldürmüşüm. Üçüncü benden değil. Okey, mis gibi bir oyun oldu. Şu an Hunt'ta atılacak bir, iki, üç tane oyunum yedeklendi. Zombie'de atılacak üç tane oyunum yedeklendi. Yarın kaptanla ilgili video atabilirim. Deniz oyunu ile ilgili ama onun yanında birkaç tane daha bir şeyler bulmam gerekiyor. Birazcık da live stream'e kaymam gerekiyor. Bilgisayarın içini toparlamam gerek, kafamın içi gibi. O da birazcık zaman alacak. Ne verdi bize? Romero verdi. Level Abertür verdi. Pax Pençe verdi. Pax Pençe ile okey. Level Abertür. Tamam, mis gibi oldu. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.